Kepler yasalarından birincisi bize gezegenlerin yörüngelerinin odaklarından birinde güneş olan elipsler olduğunu söyler. Şimdi bu yasayı Newton yasalarından çıkarmamız mümkün. Çoğunlukla göreceğiniz ispatlar Newton yasalarından elde edilen diferansiyel denklemin çözümü şeklinde bu yörüngeyi elde etmedir. Bu videoda yapacağımız ispat ise biraz daha geometrik bir ispat olacak. Diferansiyel denklem çözmeden yörüngelerin elips olduğunu göstermeye çalışacağız. Bu ispatı geliştiren Feynman. Tabii öncelikle bunu ispatlamadan önce, gezegenlerin yörüngelerinin elips olduğunu ispatlamadan önce bir elipsin ne olduğunu iyice anlamamız lazım. Elips kabaca hepimizin aklında şeklinin nasıl olduğuna dair bir fikrimiz olduğu, yumurta şekline benzeyen bir şekildir. Böyle bir şekil. İki tane odak noktası vardır. Ve elipsi tanımlayan özellik, elipsin üzerinde herhangi bir nokta düşünecek olursanız, bu noktaya P noktası diyelim. Bu odaklardan bu P noktasına çizgiler çizelim. Bu F1 ve F2 odak noktasından. Bu F1P uzunluğu artı F2P uzunluğu bu elipsin etrafındaki her nokta için sabittir. Elipsi böyle de tanımlayabiliriz. İki noktadan uzaklıkları toplamı sabit olan noktaların bütünü. Elipsin bir başka tanımını daha elde etmemiz gerekiyor öncelikle. Bu P noktasından bir teğet düşünelim. Ve bu F2 noktasının bu teğete göre ayna simetriğini alalım. Yani F2 noktasından bu teğete bir dik çizelim. Ve bu doğru üzerinden uzunluğu aynı uzaklıkta olan karşıdaki noktayı düşünelim. Buna da bir G noktası diyelim. Şimdi ilk önce ispatlayacağımız şey bu G noktasını F1 noktasına bağlarsak, bağlayan bir doğruyu çizdiğimizde bunun P noktasından geçmesi gerektiği. Öncelikle bunun geçmiyormuş gibi biraz eğri çizeyim. Bu aslında bir doğru olsun ve bu teğetimizi P üssü noktasında kesiyor olsun. İspatlayacağım şey bu P üssü noktasıyla P noktasının aynı nokta olması gerektiği. Tabii onun ispata geçmeden önce birkaç noktaya dikkat edelim. Bu P üssü noktasını F2'ye bağlayacak olursak, şu iki üçgen buradaki üçgenle buradaki üçgen aynı üçgenler olduğu için uzaklıkları aynı, açılar aynı. Şu uzak F2 P üssü uzaklığıyla G, P üssü uzaklıkları aynı olacaktır. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirinin aynısı. Aynı şeyi bu P noktası için de yapabilirim. P noktasına bağlayan çizgileri G'yi P noktasına ve F2'yi P noktasına bağlayan çizgileri düşündüğüm zaman onların da uzunlukları aynı olacak. Şimdi bu P üssü noktasının aslında P noktasıyla aynı uzunlukta olduğunu ispatlamaya başlayalım. G'nin F1'e G, F1 uzunluğunu düşünecek olursak, GF1 uzunluğu GP üssü uzunluğu artı P üssü F1 uzunluğuna eşit olacak. GP üssü uzunluğu P üssü F2 uzunluğuna eşit. Dolayısıyla GF1 uzunluğu bu P üssü noktasının iki odağa uzaklıklarının toplamına eşit olacak. Şimdi eğer P ve P üssü noktaları farklı noktalarsa bu P üssü noktası elipsimizin dışında bir nokta olacağı için bu toplamın F2P artı P F1'den büyük olması gerekir. Çünkü elips üzerindeki her noktanın uzunluğu, her nokta için iki odaktan uzunlukları toplamı bu P noktasının odaklara uzaklıklarının toplamına eşit olacaktır. Ve dışarıdaki bir nokta için de bu sabitten daha büyük olacaktır. Diğer taraftan GF1 uzunluğu G P F1 üçgeninin bir kenarıdır. Dolayısıyla bu üçgeni düşünecek olursam GF1 uzunluğu üçgenin uzun kenarı GP kenarı artı PF1 kenarının uzunluklarının toplamından küçük olması lazım. Burada kullandığımız üçgen bağıntımız. Ama diğer taraftan biliyoruz ki GP dediğimiz uzunluk P noktasının F2'den uzaklığına eşit.
Şimdi neyi göstermiş olduk? Bu P üssü noktasının P'den farklı olduğunu kabul ederek GF1 uzunluğunun şu toplamdan büyük olduğunu ve aynı toplamdan da küçük olduğunu göstermiş olduk. Bu olamayacağı için baştaki varsayımımız yanlış olması lazım. Dolayısıyla bu P ve P üssü noktalarının aynı noktalar olması lazım. Burada bir çelişkimiz var. Böyle bu çelişkiden kaçmanın tek yolu P ve P üssünün farklı noktalar olduğu varsayımımızdan vazgeçmemiz. Dolayısıyla P ve P üssü noktaları aynı noktalardır. Şimdi bu bize aslında elips çizmek için bir alternatif bir yöntem de söylüyor. Bir çember düşünelim. Şimdi bu G noktalarının bu şekilde oluşturulan G noktalarının F1'e uzaklığı her zaman için bu noktanın odak uzaklıklarının toplamı olacağı için bir sabittir. Bütün böyle oluşturulan G noktaları bir çember üzerine düşecek. O yüzden elipsimizi şöyle de oluşturabiliriz. Çemberimizi çizelim. Çemberimizin bir odağı var. Odak dışında bu çember içerisinde bir nokta daha seçelim. Çember üzerindeki herhangi bir noktayı alalım ve bu iki noktayı bu çember üzerindeki noktaya birleştirelim. Odak dışındaki noktayı bu çember üzerindeki noktaya birleştiren doğrunun merkez noktasını alalım ve bu merkez noktaya bir dikme çizelim. Merkezi çember üzerindeki noktaya birleştiren doğruyla bu dikmenin kesiştiği noktayı alalım ve bu şekilde bu merkez çember üzerindeki her nokta için böyle noktalar kümesini oluşturalım. Bu noktalar kümesi bize elipsi verecektir. Şimdi elipsin ne olduğunu biraz daha iyi anladığımıza göre yörüngeyi oluşturmaya başlayabiliriz. Bu bizim güneşimiz olsun. Gezegenimiz de güneşin etrafında belli bir yörüngede hareket edecek. Şimdi ispatın bu kısmında Kepler'in ikinci yasasını kullanacağız. Şimdi Kepler'in ikinci yasasında normalde Newton denklemlerini kullanarak ispatlayabiliriz. Temelde bize açısal momentumun korunduğunu söyleyecektir. Ama bu ispat için onu ispatlamadan kullanacağız. Kepler'in ikinci yasasına göre şunu hayal edelim. Burada belli bir teta açısı alalım. Gezegenimiz belli bir sürede bu noktadan bu noktaya geldi. Bir başka süre boyunca buradan şuraya geldi. Bu noktalarda yine teta açısı yapsın.
Dolayısıyla şunu yapmış olduk. Yörüngesi boyunca iki farklı nokta seçtik. Ve bu iki farklı nokta boyunca gezegenin teta kadar açı yapması için belli bir süre bekledik. Bu sürelerin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. Ve teta kadar açı yaptı. Şu anda şurada bir alanımız var A1 diyelim. Burada bir başka alanımız var A2. Şimdi ispatın ilerleyen aşamalarında bu teta açılarının çok küçük açılar olduğunu kabul edeceğim. Ama göstermesi kolay olsun diye burada çok daha büyük açılar olarak çizdim. Şimdi şunu yapalım. Buradaki dilimi buraya taşıyalım. Taşıdığımız zaman şöyle bir yeni bir üçgenimiz daha var. Şimdi tabii yörüngenin bu kısmıyla bu kısmı normalde çok teta açısı çok küçük olacağı için aslında bunlar neredeyse bir düz çizgi olarak düşünebiliriz. Şöyle bir şey yapabilirim. Bu kısımda şuna paralel bir çizgi çizeyim. Öyle bir çizgi çizeyim ki şu alanlar birbirine eşit olsun. Şimdi şunu yapacağım. Şu noktayı alacağım. Bir de bu noktayı güneşe birleştireyim. Bu güneşimizin olduğu yer. Şu yarıçap R2 olsun. Diğer yarıçap da R1 olsun. Şimdi buradaki elde ettiğim yeni üçgenler birbirine benzer üçgenler. Şu üçgen, sarı üçgen ve buradaki beyaz üçgen birbirine benzer. Şimdi benzer üçgenlerin alanlarının oranı herhangi bir kenarının ya da karşılık gelen uzunlukların kareleriyle orantılı olacak. Yani R1'in karesi bölü R2'nin karesi. Şimdi Kepler bize diyor ki, Kepler'in ikinci yasası eşit alanlar yasasına göre gezegenler eşit zamanlarda eşit alanlar tarıyorlar. Şimdi burada alanlar eşit olmadığına göre A1 alanını delta T1 süresinde tarıyorsa, A2 alanında delta T2 süresinde tarıyorsa alanların oranı bu sürelerin oranına eşit olacak. Diğer taraftan alanların oranı R1 karenin R2 kareye oranına eşitti. Şimdi bu parçalar çok küçük olduğu için aslında burada şekilde çizildiği kadar uzun olmadığı için bu kısımda ve gezegenimizin güneşten uzunluğu her zaman R2, bu kısımda da her zaman R1'miş gibi düşünebiliriz. En sonunda teta'yı sıfıra yakın aldığımız zaman bu zaten tam doğru bir ifade olacak. Bu durumda Newton'un kütle çekim yasasını kullanırsak R1 karenin R2 kareye oranı A2 alanındayken hissettiği kuvvetin A1 alanındayken hissettiği kuvvete oranına eşit olacak. Çünkü kuvvetler uzaklığın karesiyle ters orantılı. Aynı gezegenden bahsediyoruz. Kütlesi aynı. Kuvvetlerin oranı, gezegene etki eden kuvvetlerin oranı gezegenin hissettiği ivmenin oranını verecek. A2 bölü A1. Şimdi zamanların oranı ivmelerle ters orantılı olduğu için bu da bize diyecek ki A1 çarpı delta T1 eşittir A2 çarpı delta T2 oldu. Dolayısıyla bu bize diyor ki gezegenin buradan buraya giderkenki hızındaki değişim ivme çarpı zaman hızdaki değişimi verecek. Bu noktadan bu noktaya giderkenki hızındaki değişimle aynı olacak. Şimdi gezegenin bütün yörüngesini düşünelim. Güneş burada. Yörüngesinin tam olarak ne şeklini henüz bilmiyoruz. Bir kısmını çizeyim böyle. Ve bütün yörüngeyi 2pi bölü n parçaya böleyim. Bir tam tur tamamladığını düşüneceğim. Ve bir tam turu n parçaya böldüm. Her bir parça 2pi bölü n kadarlık bir açı yapacak. En sonunda bu n'yi çok büyük alacağım. Hatta sonsuza götüreceğim. Ve buraya çizecek olursak bunların her biri teta kadarlık bir açı yapacak. Biraz önce gösterdik ki çok küçük bir teta kadar açı sırasında yaptığı hızındaki değişim güneşe doğru ve hepsi aynı. Ancak bulunduğu konum teta kadar değiştiği için hız değişim vektörleri de sürekli teta kadar dönecek. Buradan buraya gelirken hız değişim vektörü bu yöne doğru belli bir miktar, bu kadar değişti. Buradan buraya gelirken bu tarafa doğru teta kadar döndü ama aynı uzunlukta değişti. Buradan buraya gelirken yine güneşe doğru. Dolayısıyla bir öncekine göre teta kadar değişti ve aynı büyüklükte. Ve bu şekilde elimde bir çemberim var. Bütün hız değişim vektörleri bu çemberin üzerinde olacak. Şimdi n tane aynı boyda ve aralarındaki açı aynı olan vektörü topladığımız zaman bütün hız değişimlerinin toplamı 0 verecek.
Şimdi bunu şöyle de gösterebiliriz. Baştaki hız değişim vektöründen başlayayım. Bu birinci hız değişim vektörüm. Sonra ikinci hız değişim vektörümü ekleyeyim. Theta kadarlık bir açı yapacak birinciye oranla. Sonra buna üçüncü hız değişim vektörümü ekleyeyim. Bu da bir öncekine göre teta'lık bir açı yapacak. Bir tane daha ekleyeyim. Bu da bir öncekine göre teta kadarlık bir açı yapacak. Bunların hepsini topladığım zaman toplamı sıfır olduğu için kapalı bir çember oluşturacak. Kapalı bir çokgen. Üstelik bu çokgenin bütün iç açıları eşit, bütün kenarları aynı uzunlukta. Dolayısıyla bu bir düzgün çokgen. Şimdi bütün düzgün çokgenleri bir çember üzerinde çizebiliriz. Köşeleri çemberin üzerine gelecek şekilde. Ve bu çokgenle çember arasında bazı farklılıklar var. Ama şu uzunluğu düşünecek olursak bu uzunluk ve kenar sayısı neye eşit? N'yi arttırdığım zaman kenar sayısı da artacak ve her bir uzunluk daha da küçülecek. N'yi sonsuza götürdüğüm zaman burada bir dairem oluşacak. Şimdi şunu düşünelim. Şuradaki hızı yukarıya doğru belli bir hızı var. Şuradan başladı. Yukarıya doğru belli bir hızı var. Bu kadar değişti. Şuraya doğru bir hızı oldu. Yine değişti. Buraya doğru bir hızı oldu. Dolayısıyla bu çember aslında benim hız vektörlerimin çemberi. Şöyle düşünebilirim. Bu hareketi boyunca hız vektörü belli bir yönde başladı. Yörünge etrafında hareket ettiği süre boyunca bu hız vektörü de bu çember etrafında dönmeye başlayacak. Tam karşı tarafa geldiğinde hız vektörü de diğer tarafta. Şimdi açıları kıyaslayacak olursam, eğer gezegenin konumu şuradaysa şu açı alfa diyeyim o açıya. Hız vektörünü burada belirleyebilmek için yapmam gereken şey bu yukarıya doğru dik olan vektöre alfa açısı yapan çizgiyi çizmek. Bu nokta benim hız vektörümü belirleyecek. Bu noktadaki gezegenimin hız vektörü bu.
Şimdi ispatın nereye gidiyor olduğunu hakkında bir tahminde bulunabilirsiniz sanırım. Şu anda bir elipsimiz var. Bu elipsin içerisine gezegenin yörüngesini yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi gezegenimizin hız vektörleri böyle bir çember üzerinde olacak. Değişik konumlarda bu çember üzerindeki noktayı, karşılık gelen noktayı belirleyip oraya doğru çizdiğimiz zaman hız vektörümüzü belirlemiş olacağız. Şimdi bunu bir 90 derece çevirelim. Bu bizim çemberimiz. Şu hız vektörü, tam tepeye doğru giden hız vektörü, en hızlı olduğu andaki hız vektörü artık yatay oldu. Çemberimizin merkezi burası. Şimdi çember üzerinde herhangi bir nokta belirleyelim. Bu noktamız olsun. Şimdi yörüngemizi de düşünecek olursak, Güneş burada, yörüngemiz buradaydı. Şu gezegenin şu noktadaki hız vektörünü belirlemek istiyorsak, alfa açısı yapan bir noktadaki, o zaman bu şekle gidiyorduk. Merkezden dikle alfa açısı yapan noktayı belirliyorduk. Ve şu noktadan oraya çizdiğimiz doğru bizim hız vektörümüzü belirliyordu. Şimdi 90 derece çevirdiğimiz için bu noktanın doğrultusundaki nokta bu çember üzerinde artık şurada. Bu noktamızı bu çember üzerindeki noktayla birleştirelim. Şimdi ne yaptık burada? Şu alfa doğrultusundaki konumunu belirlemeye çalışıyoruz. Yörüngesinin konumunu belirlemeye çalışıyoruz. Alfa doğrultusunu çizdik bu vektör, bu çember üzerinde. Bu noktayı, ikinci odağımızı o noktaya birleştirdik. Şimdi bu noktanın merkez noktasını bulup merkez noktasına bir dikme çizeceğiz. Şimdi bu dikmeyle, yeni çizdiğimiz dikmeyle bu merkezden alfa açısıyla çizdiğimiz doğrunun kesiştiği bir nokta var. Bu nokta. Şimdi bu şekilde bütün doğrultular için bu noktaları belirleyebiliriz. Bu noktayı değiştiririz çember üzerindeki. İkinci odağımızı o noktaya birleştiririz. O birleştiren doğrunun merkezden bir dikme çizdiğimiz zaman elimize bir elips geçecek. Şimdi bu elipsin şöyle bir özelliği var. Şu çizgiyi düşünecek olursanız, bu çizgi işte daha önce elipsin tanımından bir defa bu elipsimize teğet. İkincisi bu çizgi hız çemberimizi 90 derece çevirdiğimiz için ve normalde Şu doğruyu, bu doğru alfa noktasındaki o doğrultudaki gezegenimizin hızını verecekti. Onu 90 derece çevirip yine 90 dereceyle bir çizgi çizdiğimiz için bu çizgiyle şu hız vektörü birbirine paralel. Dolayısıyla şunu göstermiş olduk. Bu çember üzerinde bir elips oluşturabiliriz. Ve bu elips üzerindeki her nokta gezegenin hız noktası, hız vektörün bu noktadaki teğet hız vektörüne paralel olduğu için bu elipsin her noktasındaki teğeti yörüngenin ona karşılık gelen noktasındaki teğetiyle aynı. Bunun ise bize söylediği şey, bu çizdiğimiz küçük elipsin o gezegenin yörüngesinin sadece küçültülmüş bir versiyonu olduğu. Dolayısıyla gezegenin yörüngesi bir elipstir. Şimdi şunu da gösterelim. Kepler yasasının bir eksik tarafı kaldı. Gezegenin yörüngelerinin elips olduğunu gösterdik. Güneş bu elipsin neresinde? Şimdi hız vektörlerini düşünelim. Bunlar hız vektörlerimiz. Hız vektörlerindeki değişimlerden biz bu çemberi oluşturduk. Dolayısıyla ivmesi, gezegenin ivmesi bu doğrultuda. Şimdi gezegenin ivmesi teğet olduğuna göre çemberi döndürdüğümüz zaman gezegenin ivmesinin yönünü değiştirmezsek o da gezegenin merkezine doğru olacak ivme. İvme güneşe doğru. Dolayısıyla güneş bu çemberin merkezindeki noktaya karşılık gelecek. Bu merkez noktası ise elipsin odaklarından biri. Böylece ispatımızı tamamlamış olduk. Gezegenlerin yörüngesi elips olmak zorunda. Bu elipsin büyütülmüş versiyonu olmak zorunda. Ve güneş de bu elipsin odak noktalarından birinde.